Olacak şey değil. Kabul edilemez bir hata bu.
Biliyorsunuz ben çok dikkatliyimdir Melih Bey. Yani böyle bir şey mümkün değil.
Sana verdiğim metin burada. Bilgisayarda yazarken iki paragraf birden atlamışsın. Sayfa numaraları karışmış. Bir çıktık savunmaya, müvekkilimize de hakime de rezil olduk.
Ya benim hatamsa çok özür dilerim ama...
Senin hatan, özür kabul etmeyecek bir hata hem de. Bundan sonra seninle çalışamayacağımızı bildirmek durumundayım.
Bir daha böyle bir şey olmayacak Melih Bey, lütfen.
Son zamanlarda çok hata yaptın üst üste. Dikkatin dağınık, sürekli izin alıyorsun.
Evlilik izni yasal hakkım.
Hayırlı uğurlu olsun. Ama öncesinde de çok istikrarsız bir tablo çizdin. Üç gün varsın, beş gün yoksun. Olmaz ki böyle.
Senden bir verim alamıyoruz biz.
Bu şartlarda seninle çalışmamız mümkün değil.
Bundan sonra çok daha dikkatli olacağım, söz veriyorum.
Yerine biri başladı bile. Yasal haklarını alacaksın, merak etme. Muhasebeye git, hesabını kessinler. Benim duruşmaya yetişmem lazım. Evliliğini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. İyi günler.
İyi günler.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. Sofra hazır. Ellerini yıka da oturalım.
Kim yemiyor?
O yok evde.
Nerede?
Ne bileyim ben nerede? İş yerinden çağırdılar numarasıyla gitmişti ya. Gidiş o gidiş.
Hiç aramadı mı?
Tam da buldun adamını. Beni insan yerine koyduğu mu var? Bir de arayıp rapor edecek. Hiç işi gücü yoktu sanki.
Sen niye aramadın?
Niye arayayım? Dünyanın lafını işitmek için mi?
Allah Allah. Bu saat olmuş kız eve gelmemiş. Ya hiç mi merak etmiyorsun?
Etmiyorum. Hiç merak etmiyorum. Ne hali varsa görsün. Bana ne? Kuzey kapıdan, o bacadan.
Ya, ya ara şunu çabuk. Ara, nerede kaldığını öğren.
Bende numarası yok ki.
Ha Allah Allah. Ya Kuzey'i ara be kadın. Kocasıyla konuşmuştur belki.
Aradım, kapalı telefonu Kuzey'in.
Ya Güney'i ara o zaman. Bir şey yap. Bu saat olmuş kız eve gelmemiş. Ya başına bir şey geldiyse böyle elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız burada? Ya bu kız emanet bize. Kocası evde yok.
Of of! Varlığı bir dert, yokluğu bir dert. Yine başıma bela oldu.
Allah Allah.
Hala kayınvalideyle mi birliktesiniz?
Yani şimdilik evet. Ama ev bakıyoruz, çıkacağız. Kuzey bu aralar çok meşgul de. Yani oradan oraya koşturuyor, ilgilenemiyor hiç. Yeni iş kurdu.
Hmm, hayırlı olsun.
Makara yedin mi hiç?
Yok ama arkadaşım söyledi. Çok güzel bir şeymiş. Ne alaka şimdi?
Ee, Kuzey getirdi yurt dışından. Yani onun projesi yani. Çok iyi gidiyor maşallah. Yani iyi kazanıyor. Benim de çalışmamı istemedi artık. Bıraktım işi ben de. Yani bugün ilişiğimi kestim iş yeriyle.
Ev hanımı olmaya karar verdin yani. Ya ben senin daha büyük hayallerin var sanıyordum.
Ay sen hiç değişmemişsin. Hala aynı kıskanç Merve'sin.
Komiksin. Dört duvar arasında bütün gün ev işleriyle cebelleşmenin nesini kıskanayım? Niye bu yaşta kendimi eve kapatayım? Bütün gün çalışıp didindikten sonra akşam kocama hizmet edeyim diye mi? Ha bir de eline bakacaktım. Masraflarımı karşılasın, harçlık versin diye avuç açacağım öyle mi? Aman kalsın ben almayayım.
Çoğu arkadaşım da böyle senin gibi söylüyor ama kısmeti çıkan nikah masasına koşuyor, anlamadım.
İsteyen koşar, isteyen yürür. Ben otuz yaşıma kadar evlenmeyi düşünmüyorum. Daha bekar olarak yapmak istediğim çok şey var.
Dur ya, oturuyorduk, gitme.
Ben arkadaşlarımla sinemaya gideceğim. Hadi sana iyi akşamlar. Allah mesut etsin.
Sağ ol.
Hoşça kal.
Alo.
Neredesin sen?
İş yerindeyim hala.
İnsan bir arar haber verir. Merak ettik. Sen bile bile vermiyorsun değil mi numaranı? Arayıp sormayalım diye.
Hay Allah'ım ya Handan.
Kuzey'i aradık, telefonu kapalı. Güney'den aldım numaranı. O çocuk da orada huzursuz oldu.
Ver şunu bana. Ver.
İş yerindeymiş güya. Yalan.
Alo Simay.
Ha, efendim baba.
Ver şu iş yerinin adresini, gelip alacağım seni. Bu saatte tek başına dönme eve.
Saat daha kaç ki baba?
Sen ver bakayım adresi, ben geliyorum şimdi.
Gerek yok valla. Ya hem iş yerinden bir arkadaşın doğum günüymüş bugün. Hep beraber yemeğe gideceğiz. Sonra geleceğim ben.
Yok öyle şey. Evli barklı bir kadın kocası yanında olmadan gezemez sokaklarda.
Yalnız olmayacağım ki. Arkadaşlarımlayım, kalabalığız.
Ne olursa olsun. Kocandan izin aldın mı bakalım?
Ha, Kuzey'le konuştum ben, evet. Kuzey'in haberi var.
Öyle mi? Geç kalma o zaman. Külahları değişmeyelim seninle.
Tamam, siz merak etmeyin. Arkadaşlarım beni bırakacak eve.
İyi. Dikkatli ol.
Tamam, olurum.
Eski köye yeni adet. Dur bakalım daha neler göreceğiz. Neleri yutacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.